Merhaba hayvan dostları, bugün size felin akne yani çene aknesinden bahsedeceğim. E, ismi çene aknesi olarak geçse de alt dudak ve üst dudakları da etkileyebilen e, komedonlardır. Yani kapalı yağ bezelerinin siyah noktaya haline dönüşmüş halidir. E, genelde genetik olabildiği gibi bazen kullanılan, yanlış kullanılan mama ve su kaplarından kaynaklı olabiliyor. E, bunun yerine biz plastik yerine biliyorsunuz her zaman size cam ve metal e, mama ve su kaplarını öneririz. Artı bölgenin yeteri kadar temizlenmiyor olması, yeteri kadar öz bakımını yapamıyor olması kedinin veya çok yağlı mamalar kullanıyor olması da bu çene aknesine sebep olmakta. Çene aknesi sadece bu şu an Afrodit'te gördüğümüz gibi minik olabilir. Bunlar ufak temizlemelerle gayet başarılı bir şekilde temizlenebilirken çok ilerlemiş vakalarda muhakkak klinik yardım almanız gerekmekte. Çünkü orada sistemik veya topikal bazı işlemler yapılması gerekiyor. Onunla ilgili şuraya hemen bir görsel bırakayım. İlerlemeden çözüm bulmamız gerekmekte böyle hastalıklarda. Ne yapacağız? Kedimizi düzenli olarak gene kontrol edeceğiz. Düzenli temizliklerine yardım edeceğiz. Mama ve su kaplarımızı metal veya seramik kullanacağız. Dediğim gibi ilerleyen vakalarda da muhakkak bir hekim yardımına ihtiyaç duyacaksınızdır. Ama onun dışında günlük evde yapabileceğiniz şeyler temizlemek ve kontrol etmek olacaktır. Mama ve su kaplarımıza dikkat edelim. Patili günler dilerim.